Hepimiz Gogol'ün paltosundan çıktık. Birçoğumuz onu Dostoyevski'nin bu cümlesiyle tanıdı ilk. Peki kimdir Gogol? Dostoyevski'ye bu cümleyi söyleten nedir? Nasıl bir paltodur ki kendisinden sonra gelen bütün büyük yazarları etkilemiş olsun? Ölü Canlar romanı Rusya'nın ilahi komedyası mıdır? Yeni video serimizde bazı sorulara cevap ararken iz bırakan yazarları ve eserlerini kısaca inceleyeceğiz. Bugün konuğumuz Palto, Burun gibi hikayeleri ve Ölü Canlar romanıyla tanıdığımız Nikolay Vasilyeviç Gogol. Klasik Rus edebiyatının kurucu yazarlarından Gogol, orta halli toprak sahibi bir ailenin çocuğu olarak 1809'da Kiev'de dünyaya gelir. Çocukluğu kırsalda Ukrayna, Kazak, Polonya gelenek ve kültürlerinin birlikte hüküm sürdüğü renkli bir köy ortamında bir panayır kasabası olan Büyük Soruntsi'de geçer. Annesi toprak sahibi bir aileden gelen ruhsal ve dini eğitime özen gösteren bir kadındır. Gogol'ün gelecekteki dünya görüşü, dindarlığı ve hırsı da aslında bu eğitimin bir eseridir. Babası ise çiftçiliğin yanı sıra amatör bir oyun yazarıdır. Gogol'ün tiyatro, şiir tutkusu ve mizah yeteneği ona babasından mirastır. Babasını 15 yaşındayken kaybeden Gogol, annesine daha düşkün olacaktır. Ayrıca çocukluk yıllarında yazlarını geçirdiği çiftlik hayatı, Gogol'ün daha sonra eserlerinde sıkça yer verdiği toprak sahiplerine ilişkin izlenimlerini burada edinmesini sağlar. İlk öğrenimine evde mürebbi olarak tutulan papazla başlasa da kısa süre sonra onu bir hastalık yüzünden kaybedecektir. Bu durum Gogol'de derin üzüntü yaratır. Psikolojik olarak sarsılmasına ve sağlığının zayıflamasına neden olur. 1821'de daha iyi bir eğitim görmesi için soylu aile çocuklarının okuduğu Nejin Yüksek İlimler Lisesi'ne gönderilir. Babasını bu sırada kaybeder. Kendini edebiyata, tiyatroya, sanata verir. Bu yıllarda yaptığı yazı ve sahne çalışmaları daha çok yergi üzerine olur. İlk siyasi baskıyı da o yıllarda görür. Doğal hukuk hocası Belusov'un etkisiyle kışkırtıcı şiirler yazdığı gerekçesiyle Çar 1. Nikolay yönetimine şikayet edilir. Gerçekten de bu derste aydınlanmacı klasik Alman felsefesi takip edilir. Eşitliğin insanın doğuştan sahip olduğu hak ilkesiyle kazandığı vurgulanır. 1828 yılında mezun olur. Bürokraside etkin görev almak ve ülkesine hizmet etmek amacıyla Petersburg'a gider.
Kısa süre memurluk yapar fakat büyük bir yazar olmayı aklından çıkarmış değildir. Edebiyat dünyasına 1831-32'de yazdığı Dikanka yakınlarında bir çiftlikte akşamlar adı altında topladığı Ukrayna Kukla Tiyatrosu ve Ukrayna folkloru yani efsane, masal, destan ögelerinin sık kullanıldığı 8 otantik hikayeyle girer. Gogol çocukluk yıllarının gözlemlerini eserlerine aktarmış olur. Zaten hayatı boyunca her yeni deneyimini ustaca bir gözlemle eserlerine yansıtacaktır. Konuşma dili havasında özgün bir üslupla yazılmış, günlük hayatın komik yanlarının dahice yakalandığı bu hikayelerdeki yetkin dil ilgiyle karşılanır ve Gogol'ün mizah yazarı olarak ünlenmesini sağlar. Eserlerindeki birçok söz ve deyiş Rusça'ya yerleşir. Puşkin'in Gogol'ü fark etmesi de bu eser sayesinde olur. Hatta daha ilk yayınlandığında kitabın yayıncısına gönderdiği mektupta şöyle yazar. Dikanka akşamlarını şimdi okuyup bitirdim. Hikayeler beni afallattı. İşte hakiki neşe, içten, doğal, yapmacıksız, kibirden, resmi soğukluktan uzak bir neşe. Ve yer yer nasıl bir şiirsellik, ne içlilik. Hepsi bugünkü edebiyatımız bakımından öylesine sıradışı ki şu ana kadar hala kendime gelip kafamı toparlayamadım. Böylece Gogol, Petersburg'a gelişinin henüz ikinci yılında edebiyat aristokrasisi diye anılan Jukovski-Pushkin ikilisiyle tanışma fırsatı bulur. İkisiyle de yaşamlarının sonuna kadar yakın dost olur. Özellikle Pushkin'in desteği, cesaretlendirmesi ve akıl hocalığı Gogol'ün önemli eserlere imza atmasını sağlar. Büyük bir azimle çalışan Gogol, 1835 yılında Petersburg serisinin ilk üç hikayesi olan Bir Delinin Hatıra Defteri, Neva Bulvarı ve Portre'yi yayınlar. Petersburg serisi Kafka'nın Dönüşümünün ve Dostoyevski'nin İkizinin önceli sayılabilecek çok sevilen absürt hikayesi Burun ile devam eder. Kendi burnuyla, görünüşüyle barışık olmayan yazar onu hazır cevaplığa ve nüktedanlığa iten bu durumu bir eserle de ölümsüzleştirmiş olur. Aynı yıl 1836'da konusunu Pushkin'den almış olduğu Ölü Canlar romanını yazma çalışmalarını sürdürürken konusu yine Pushkin tarafından verilmiş olan Müfettiş oyununu kaleme alır. Eser rüşvet, zina, devlet parasını ve görevini kötüye kullanmak gibi olumsuzluklarla toplumsal yozlaşmayı açıkça gözler önüne seren bir belge niteliğindedir. Eğer yüzün çarpıksa aynaya kızmanın bir anlamı yok şeklindeki halk deyişinin epigraf olarak kullanıldığı 5 perdelik komedi toplumsal bir hicivdir. Gogol yıllar sonra bu oyunla ilgili şu açıklamada bulunur. Ben müfettişte dönemin Rusya'sında gördüğüm tüm kötülükleri, bir insandan en adaletli olması gerektiği durumlarda yapılan tüm haksızlıkları bir araya toplamaya karar verdim. Ve tüm bunlarla alay etmek istedim. Ancak bilindiği gibi bu şaşırtıcı bir etki yaptı. Böylesine güçlü bir biçimde ilk kez ortaya çıkan güldürümün arkasında okuyucu keder duyumsadı.
Güldürümün eskiden olduğundan daha farklı olduğunu ve yapıtlarımda eskiden olduğum gibi olamayacağımı ve kendimi masum ve kaygısızca sahnelerle eğlendirme gereksinimimin gençlik yıllarımla birlikte sona erdiğini ben de anlamıştım. Ölü Canlar, Rus edebiyatında gerçekçi akımının yaratıcısı konumundaki Gogol'ün üzerinde en çok ve en uzun çalıştığı eseridir. Eseri yazmaya 1835 yılının Eylül'ünde başlar. Yazar ilk cildini 1841 yılında Roma'da tamamlar. Aynı yıl yazmaya başladığı ikinci cildini ise girdiği ruhsal bunalımlar sonrasında iki kez yakar. Sonrasında 1852 yılındaki ölümüne kadar yeniden üzerinde çalışmaya devam eder. Ancak ölümünden önce üçüncü kez eseri yeniden yakar. Gogol 1835 yılında Petersburg'da Puşkin'e yazdığı mektupta "Ölü Canları yazmaya başladım. Konu uzun bir roman olacak şekilde yayılıp genişliyor. Sanırım çok komik bir şey olacak. Bu romanda bir yanıyla da olsa bütün Rusya'yı gözler önüne sermek istiyorum" diye yazıyordu. Gogol kaleme aldığı ilk bölümleri Puşkin'e okudu. Kahkahayla gülmesini beklediği Puşkin, "Aman yarabbim, Rusya'mız ne kadar hüzünlü böyle" diye yanıt verdi. Gogol müfettiş oyunundan sonra Almanya, İsviçre ve Fransa'ya doğru yeni bir Avrupa seyahatine yönelir. Paris'teyken çok değer verdiği Puşkin'in ölüm haberini alarak geri döner. En iyi dostu ve akıl hocasının ölümü onu adeta yıkar. 1837'de ona acısını hatırlatan her şeyden ve herkesten uzaklaşmak için Petersburg'u terk eder. Roma'ya yerleşir. Roma'da konusunu Puşkin'in verdiği ve yazması için ısrar ettiği Ölü Canlar eseri üzerinde çalışır. Ölü kölelerin alınıp satılması eylemi Puşkin tarafından arşivden bulunmuş gerçek bir olaya dayanmaktadır. Puşkin, Pugaçev isyanını araştırmak için arşive girme izni aldığında Ölü Canlar'ın konusu ile karşılaşır. Gogol daha sonraları kaleme aldığı Bir Yazarın İtirafları adlı eserinde bu olayı şöyle anlatır. Puşkin uzun zamandan beri büyük bir eser ele almamı istiyordu. Bana sizde insan keşfetme ve onu birkaç satırla olduğu gibi tarif edebilme yeteneği bulunduğuna göre neden artık önemli bir esere başlamıyorsunuz dedi. Ve asla başkasına vermeye razı olmadığı konuyu bana vermek istedi. Gogol, Puşkin'e yazdığı 1835 tarihli mektubun dışında mektuplaşmalarında ölü canlardan manzum eser olmamasına rağmen her zaman poema yani uzun epik şiir diye söz eder. Hiçbir yerde roman sözcüğünü kullanmaz. Romanın metninde de birçok kez eserden poema olarak söz eder. Gogol, poema ile Ölü Canlar'ın roman ile epik destan karışımı bir anlatım biçimi olduğunu kasteder. Gençler için hazırladığı Edebiyat Rehberi adlı notlarında destanın romana kıyasla yazara daha büyük bir özgürlük sağladığını, destanda karakterin esas kahramanla ilişkilerinden bağımsız olarak ele alınabildiklerini, istenildiği zaman sahneye sürülüp istenildiği zaman kenara çekilebildiklerini yazar.
Ölü Canlar'da geleneksel roman anlayışıyla uyuşmayan pek çok unsur vardır. Örneğin okuyucu Çiçikov'un özel hayatını ancak son bölümde, yani 11. bölümde öğrenebilmektedir. Epik anlatının esas ögelerinden olan yol ve yolculuk teması, anlatıdaki subjektif şiirsel ambiyans, öğüt vericilik, öğreticilik, Ölü Canlar'ın esas özelliklerindendir. Çeşitli araştırmacılar, yazarlar, edebiyat eleştirmenleri Ölü Canlar'ın karmaşık metinler arası bağlantılar ve dini göndermeler içeren grotesk bir eser olduğu, gerçekçi ve somut katmanın yanı sıra gerçeküstü ve soyut bir katman içerdiğini dile getirmiştir. Roman gerçekçi bir katman içermekle birlikte baş karakter Çiçikov'un yaptığı yolculukta Rusya'nın toplumsal manzarası ve toplumun çeşitli temsilcilerinin profilleri çizilmiştir. Gogol, Rusya'yı, Rus yaşamını, dilini, geleneklerini ve bürokratik sistemin işleyişini kendi bakış açısıyla gözler önüne sermek istemiştir. Dante'den çok etkilendiğini bildiğimiz Gogol de Ölü Canlar eserini tıpkı İlahi Komedya gibi 33 bölümden oluşacak şekilde planlamıştır. İlk cildin 11 bölümden oluşması, ikinci cildin aynı sayıda bölüm içerdiği göz önüne alındığında ömrünün son zamanlarında kitabın geride kalan bölümlerini yakmasaydı yine aynı sayıda oluşacağını ve seriyi 33'e tamamlayacağını düşündürmektedir. Büyük eserler insanlığın ortak hazinesi kabul edilir. Bu bakımdan Dante'nin İlahi Komedyası gibi Gogol'ün Ölü Canlar eseri de bu ortak hazinenin bir ürünüdür. Gogol, poema olarak nitelediği eserinde Dante'nin İlahi Komedyası'nı kendi ülkesine özgü kahramanı Çiçikov ile canlandırmak istemiştir. Palto adından en çok söz ettiren hikayesi. Gerçekçilik akımının kurucusu sayılan Gogol, Rus edebiyatına öncül metin diyebileceğimiz bir eser kazandırmıştır. Yazar gerçekçi bir üslupla kaleme aldığı bu hikayesinde küçük adam temasını ele alır. Sıradan insanların çektiği sıkıntılar, maruz kaldığı eşitsizlikler ve çektikleri acılar hikayenin baş kahramanı Akaki Akakiyeviç'in yaşantısıyla tüm çıplaklığı ile gözler önüne serilir. Bu yapıtı dönemin Çarlık Rusyası'nda büyük tepki alır ve Gogol, Rus insanını aşağılamakla suçlanır. Gogol hikayeyi bir toplantıda anlatılan bir olaydan esinlenerek yazmıştır. Anlatılan olay, av meraklısı sıradan bir memurun yıllarca para biriktirerek aldığı tüfeğini dereye düşürmesi ve sonrasında girdiği bunalımla ilgilidir. Bu bunalımdan ancak arkadaşlarının aldığı yeni bir tüfekle kurtulmuştur. Ancak çevresinin gülerek dinlediği hikaye Gogol'ü aksine çok üzmüştür. Rusya'da yaşanılan sosyal sınıf baskısının alt sınıf insanlarının üzerinde bıraktığı etkiyi anlattığı bu hikayede kahramanımız 9. dereceden memur Akaki Akakiyeviç'in binbir zorlukla aldığı yeni paltosunun çalınması üzerine bir bakandan yardım istemesi, Ve bunun üzerine işittiği azar Akakiyeviç'in üzerinde çok büyük bir etki yaratacaktır. Akakiyeviç'in hastalanıp ölmesine kadar giden bu hikaye aslında bitmemiştir. Akakiyeviç'in ölümünden sonra hayalet olarak kasabada görüldüğüne ve geceleri insanların paltolarını aldığına dair çıkan söylentiler en son olarak bakanın paltosunun çalınmasıyla sona erecektir. Akakiy Akakiyeviç biraz da olsa huzura ermiştir. Yazar sanki bürokrasiyle savaşını kaybeden sıradan insanın öcünü ölümünden sonra almıştır. Belki de gerçek dünyada bu savaşın kaybedileceği söyleniyordu. İnsanın olduğu her yerde gücün, otoritenin, hakimiyetin kontrolünü kaybetmesiyle oluşan haksızlık, kabalık, anlayışsızlık dile getirilir eserde. İnsanı rahatsız eden Gogol'ün gerçekliği, egemen sınıfın hoşuna giden bir gerçeklik değildir. Fiziki baskı görmese de çok sayıda sansüre uğramıştır. Pushkin ve Dostoyevski'de de gördüğümüz bu gerçekçilikten yola çıkarak 1917 Ekim devriminden sonra Rus edebiyatında sosyalist gerçeklik gelişmiştir. Kurucu metin saydığımız Palto, Türk edebiyatında da etkisini gösterir. Gerek Oğuz Atay'ın Beyaz Paltolu Adam hikayesinde, gerekse Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sında paltonun izlerini görürüz. Pushkin'in ölümünden sonra Gogol'ün popülaritesi daha da artar. Bu ilgi Gogol'de bir öncülük hissi yaratır ve kendine toplumu değiştirmek, insanlara yol göstermek gibi misyonlar edinir. Bu dönemde eski yaratıcılığını kaybettiği söylenebilir. Dine karşı ilgisi artar ve daha önce eleştirdiği kiliseyi dahi övmeye başlar. Bu davranış hayranlarının tepkisini çeker. Ancak o bu tepkilere dinsel yorumlar katar ve Tanrı'nın gönlünü almak için ona daha da yakınlaşır. 1848'de kutsal toprakları ziyaret etmek için Filistin'e gider. Moskova'ya geri dönen Gogol, orada gerici bir rahibin etkisiyle 1852 yılında Ölü Canlar romanının ikinci bölümünün el yazmalarını yakarak imha eder. Bu davranışından 10 gün sonra 42 yaşında Moskova'da ölür. İster Gorki ya da Turgenev, ister Dostoyevski tarafından söylenmiş olsun, dünya edebiyatının en önemli isimlerinden biri olan Gogol için yazılmış bu cümlede haklılık payı çoktur. Eserlerini okudukça daha net anlarız ki hepimiz Gogol'ün paltosundan çıktık.